İki günü bir olan ziyandadır der Peygamber Efendimiz. Hayatın her anında gelişim ve yenilik peşinde koşmak, bizi ziyan olmaktan kurtaran yegane yoldur. İşte bu videoda sizi her gün bir adım ileriye taşıyacak ilham verici hikayelerle buluşturacağız.
İstikamet üzere olmanın şartı nedir? Cenab-ı Hak buyuruyor. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır. Deyip sonra istikamet üzere bulunanların üzerine melekler iner ve onlara korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostunuzuz. Gafur ve Rahim olan Allah'ın bir ikramı olmak üzere orada canınızın çektiği ve arzu ettiğiniz her şey sizin için hazırdır derler. Resulullah buyurdular, istikamet üzere olun. Bunun sevabını siz takdir edip kavrayamazsınız. Şunu bilin ki en hayırlı ameliniz namazdır. Büyüklerden biri arkasına odun yüklenmiş, güçlükle yürüyen bir ihtiyara rastladı. Onun haline bakarak, "Ey ihtiyar! Senin rızık verici olan Allah'a itimadın kalmadı mı ki şu yaşında hala bu mihneti çekiyorsun? Yoksa sana bakacak kimse yok mu?" dedi. İhtiyar oduncu, muhatabının manevi idrak eksikliğini gidermek için gözlerini semaya kaldırıp ellerini açarak, "Ya Rabbi, şunları altına dönüştür" der demez odunlar altın oluverdi. Bu kerameti gören zat bu defa şaşkınlıkla, "Böyle bir mertebeye ulaşmış bir kimse niçin odun taşıyor?" diye sordu. İhtiyar oduncu dedi ki, "Evladım, bunu nefsimin beni kul olarak bilmesi ve kulluk dairesinin dışına çıkmaması için yapıyorum. Zira hak katında makbuliyet kulluktaki istikamet nispetindedir."
Unutmayın, her yeni gün bir öncekinin üzerine bir şeyler katmak için bir fırsattır. Eğer ilham verici içeriklerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Birlikte daha fazlasını başarabiliriz.